Yılda bir kez pirler talibinin eşiğine niyaz olmadan içeri girmezdi. Eve gider misafir olurdu. Evde kaç kişi varsa önce onların sorardı kim kimden razı. Önce evin kadınına sorardı. Kızım sen eşinden razı mısın? Sonra çocuklara sorardı. Siz annenizden babanızdan razı mısınız? Sonra evin büyüğüne erkek büyük kabul edilirdi. Eğer herkes razıysa sabah kalkardı, kendisi ayağa kalkıp taliplerini de karşısına ayağa alarak onlara bir ikrar gülbengi verirdi. Yolunuz yolsuzlara, pirsizlere uğramasın diye, Hazreti Hızır sizi hak ve hakikatin yolundan ayırmasın diye genelde de kendi dilleriyle duaları ederlerdi. Ya Kırmançki ya Kurdi konuşurlardı. Tabi diller ve dinler insan soyunun ortak değerleridir. Daha sonra da Aleviler tabi coğrafyasından kopunca kendi ana dillerini de unuttular. Şimdi bir yıl sonra bir daha giderdi talibine. Eğer ailede bir sorun varsa sır olarak saklanırdı. Bir yıl sonra piri gittiği zaman onu pirine anlatırlardı. Şayet o ailede insanlar birbirinden razı değilse giden pir onların lokmasını almazdı. Pir talibinin evine giderken eşiğine niyaz olur giderdi. Alevilerin dört kapısı var. Birinci kapı taliptir. İkinci kapı rehber, üçüncü kapı pir, dördüncü kapı mürşittür. Bu söz, bu ikrar, ikrar namus sözüdür. Tanrısal var oluşu, yani hakkı, Allah'ı, Hade'yi ayrı ayrı dillerde var edenin ismi farklı telaffuz edilir. Ama geçmişte Alevi toplumu nikahını kıymadan aynı yastığa baş koymazlardı. Güruh Naci'nin bir tanesi de odur. Ana erkilin bir tanesi de Hakk'ın rızasıyla bir yastığa baş koyanlardan doğan zürriyet Güruh-u Naci'dir. Emirle doğan zürriyet Habil ve Kabil'dir. Erkek egemendir. Orada kardeşler birbirini vurur ama Güruh-u Naci'den gelenler kendi nefsiyle uğraşır. Şimdi insan olduğunun farkına ikrar verdiğin gün insanlaşma başlıyor. Cenab-ı Hakk'a izan ettiğin zaman bizi yaratan, bizi var eden, gerçi son zamanlarda Alevilerin son 50 yılda tartıştığı vardan var olduk işte efendim yaratılışa inanmıyoruz. Bu sapmadır.
Kiramen katibi gerçeği yazan berhudar olmaz ki yolundan azan. Fırsat eldeyken sermaye kazan, eli boş divana varılmazmış. Bahsedilen divan, insanı diğer canlılardan ayıran özellikler var. Cenab-ı Hak seni var ederken veya yaratırken sana evvela kendini tanı dedi. Bizim inancımızda var. Sen seni tanırsan nuri hudasın. Kendini bilmezsen haktan cüdasın. Mansur'un söylediği de bu. Mansur bu yolun bir köşesinde var. Biraz da acele etmiştir sırrı faş ettiği için. Nesimi sırrını söyleme sakın diyor. Ne bilsin ham ervah yerini hakkın. Hakkı bilmeyene hak olmaz yakın, bizim hak katında elimiz vardır. Bu ikrar önce evlilik yapan çiftler arasında verilirdi. Nikahlar gizli kıyılırdı. Ben Dersimliyim dedim, Hozat'ın bir köyünde doğdum. Düğünler olurdu 3 gün 5 gün. Ailenin gücüne göre. Bakardım gelini ayrı bir eve götürürlerdi. Düğün bittikten sonra önüne de perde asarlardı. Gelenek, kimse görmesin. Oğlan kendi evine girdi. Her şeyi anneme sorardım. Bizi büyüten annelerimiz okur yazar değildi. Ama bizim öğretmenlerimiz onlardı. Anneme sorardım. Anne düğün bitti, neden bir yerde değiller? Derlerdi ki hona marinu neburnu. Daha onlar ikrar vermemiş. Pir yok. Gelmemişse ikrar verdi. Nikah gizli kıyılırdı. Şimdi biz açıkta kıyıyoruz. Neden? Çünkü bedeli ödendi. Bedeli ödendi uzunca yıllar. O nikahta şu söyleniyordu en son. İyi günde, kötü günde her şey tıpkı belediyede kıyılan nikahlar gibi. Ben bir kilisede nikah kıymıştım. Papazlar beni dinlemişti. Benim o kıydığım nikahı yazdılar. Bize en yakın dediler söylemlerdir bunlar. Biz de aynısını söylüyoruz. Şimdi son sözü kıza söylüyor Pir. Kızım sen falanca aşirettensin. Kürtse Kürt, Türkse Türk, Arapsa Arap fark etmez. Alevi pirleri bu görev verilmiştir onlara. Soyunu ve inancını senden doğacak zürriyete söylemenin ikrarını veriyor musun? Düşünün, bir kadın bu sözü vermişse hamile kaldığı zaman ilk hareketlenme başladı mı ana rahminde onu titreme tutar. Ben ikrar verdim, çocuğuma soyunu söyleyeceğim. Ben ilk takım elbise ve kravatla köye döndüğüm zaman annem akşama kadar ağladı. Dayta berbena, vah vah lazım bir Türk, kıyafetim değişmiş diye. Şimdi insanlar kendi kökleriyle vardır.
Ama inançlar insan soyunun, diller insan soyunun ortak değerleridir. Biz on binlerce yıl önce Aryenik bir damar üzerinden Cenab-ı Hakk'ın var olduğunu idrak etmişiz. Ve o gün ikrar vermişiz. Hak ve nahak önce kendimize vermişiz ikrarı. Kendini tanı. Hak nedir? Senin aklın ve iraden. Peki sendeki adalet nedir? Senin vicdanın. Şimdi bir kişi yanlış bir eylem yaparken vicdanı onu uyarıyor, bunu yapma. Ama o kişinin eğer vicdanından habersizse, nefs iblistir insanda yaratılan. Kötüyle yarışmaktır. O zaman etrafına bakıyor. Kimse görmedi mi o yanlış eylemi yapıyor. O zaman ne yapıyorsun? Bir pirimiz der ki, Pir Sultan Abdal, sekiz derler ol cennetin kapısın, Hakka doğru gider yolun hepsi, korkusun çektiğin sırat köprüsün, yolu doğru süren insana neyler? Ne söylüyor Pir burada? Her dönem yazmış Alevi pirleri. Diğer semavi dinlerin gücü bize yetmez. Alevileri kandırmaya gerek yok. Biz deyişlerimizi söylediğimiz sürece, nikahımızı kıydığımız sürece, musahibimizi bulduğumuz sürece cemimizde hakikati anlatıyoruz. Diğer şeylerin gücü yetmez bize. Biz her dönemin hakikatine ikrar vermişiz. Alevi'nin ikrarında şu vardır. Tek bir dönemin hakikatini idrak edip de o hakikate omuz vermemişsen, yanında durmamışsan ikrarından dönmüşsün sayılır. Son 50 yılda bir sürü hakikatler var yani. Biz şimdi Aleviler tartışırken başı 1400 yılla başı dertte Aleviler İslam diniyle. Halbuki o dönemin de hakikati var. Yani marifet karanlıkta yol bulmaktır. Aydınlıkta herkes yürür. Zifiri karanlıkta vaktiyle Avrupalılar engizisyonlar yaşadılar. 1000 yıl kendilerine gelemediler. Biz 1400 yıldır o karanlıkta engizisyon yaşıyoruz ama pirlerimiz her karanlığın içinde bir çığır açmıştır. Kendine bir yol bulmuştur. Bu da verdiği ikrarın içerisinde saklıdır. Alevi namus sözü, ikrar namus sözüdür. Verilir, geri dönülmez.